Evet, merhabalar üstadım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi şu anda neyi yağlama mı yapacaksınız?
Yok, yapım işi yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
İçini açıyorum.
Ha, öyle mi?
Evet, şöyle.
Yani ha, anladım. Şu anda ne yapıyorsunuz?
Evet efendim.
Demek öyle. Bunun ismine ne deniyor o aletin? Şunun.
Bu neylerin içerisini açıyorum, açık aleti.
Hı hı.
Şimdi bu belli bir yere kadar açıyor. Ondan sonra yeri belli zaten şurada. Bakın.
Hı hı.
Şuraya gelince duruyor. Bu öbür boğuma varmıyor.
Evet.
Şöyle.
Şöyle.
Şimdi ben oraya gelince bu şekilde açıyorum.
Elle yapıyorsunuz öyle mi?
Tabii bunlar hep elle olur zaten.
Bu kamışlar nereden geliyor?
Kamışlar Adana efendim.
Adana'dan. Şöyle şurayı gösterebilir miyim? Şunlar değil mi üstadım? Şu kamışları siz satın alıyorsunuz.
Bu kamışları şöyle söyleyeyim.
Sazlıklardan mı geliyor?
Binlerce kamışın içinden seçilerek kesilir bu.
Evet.
Ben Adana'dan gidip kendim alıyorum. Orada bunu kesen arkadaşlar var.
Hı hı.
Ondan sonra bu 2 sene bir gölgede kuruyor. Kuruduktan sonra tabii bunlar yeşil geliyor böyle.
Ne kadar? 2 sene mi? Evet.
Mesela Ekim, Kasım aylarında kesilir. Kamış yeşil olur. Kabuğuyla kurur. Bu şekilde olur. Ondan sonra ben bunun kabuklarını temizlerim. Doğruturum. Açma işi. Açtıktan sonra zaten
Şimdi üstadım şöyle gelelim. Burada neyin tarihçesi var değil mi?
evet.
Yani tarihçesi nedir neyin?
Şimdi tarihçesi ta milattan önce Aztekler tarafından yapıldığı söylenir ama bizim Hazreti Mevlana'nın zamanında da bu tarikatları
Evet.
üflenirken dönmeye başlamışlar. Yalnız Hazreti Mevlana bunu kendisi üflememiş. Bazıları öyle biliyor ama onun için daha sonra Sümerler tarafından yapıldığı söylenir. Bu da tarih kitaplarında ve geçmiş şeylerde bulunuyor.
Hı hı.
Onun için bir diğer deyişe göre Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye bir sır verir. O sırrı kimseye söylemeyindir. Ondan sonra Hazreti Ali Efendimiz bu kendine söylenen sırrı gider bir kör kuyuya hu diye sırrını verir. Ondan sonra oradan bir su fışkırır. Çevresinde kamışlar oluşur. Daha sonra orada sürüsünü otlatan bir çoban bir kamışı keserek o da ona bir şekil verip hu diyerek ve neyin sesi o şekilde ortaya çıkar. Efendim şimdi bu 9 boğum olması gerekiyor.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu 9 boğum tamamen insanı sırlandırıyor. Şimdi burada insan boğazının 9 boğum olması, ondan sonra yine
Sesin 9 boğumdan çıkması gibi.
tabii sonra şunu söyleyeyim. İnsan anne rahmine düştüğü zaman 9 ay gibi bir süre olması gibi çok sözler var. Ama insan sesine en yakın olan bunun sesidir. Ben bunu 25 yıl üzerinde yapıyorum. 22 tane de yapımcı öğrenci yetiştirdim. Kendim onları yetiştirdim. 16 hafta gibi bir süre parasız gençlik merkezinde öğretimini yaptım. Onlar da şimdi bununla birkaç tanesi uğraşıyor. Bu şekilde.
Hı hı. Ses çıkartmak zor ama erkekler daha rahat çıkartabiliyor galiba, değil mi?
Yok, fark etmiyor.
Öyle mi?
Bayanlar daha çok alıyor bunu, geliyor.
Öyle mi?
Burada
Ama ben çıkartamamıştım. Şimdi şöyle şuraya gelelim. Şu burası sizin yani bir ney ustasının tezgahı burası değil mi?
tabii.
Neleriniz var üstadım?
Şimdi bakın. Şimdi bununla ilk defa açtım.
Evet.
Ondan sonra sıra şuna geliyor.
Evet.
Bununla biraz genişleterek açıyorum. Mesela o da belli bir ölçü.
Evet.
İşte şu şekilde.
Evet.
Bakın. Bu şekilde açıyorum. Yani kısacası bu biraz meşakkatli iş yapıyoruz ama daha bunun işi bitmedi.
Evet.
Bir de bunun perdelerinin yerlerini belirliyorum. Tek tek onların ölçülerine bakıyorum. Doğru mu yanlış mı? Bir de bizim telefonumuzda bilgisayar yüklü akort cihazımız var bunda.
Hı hı. Akort, bu akordunu kuruyorsunuz.
O akorta göre yaptığımız zaman hiçbir zaman neyimiz yanlış çıkmıyor.
Evet.
Bir de neyin kaliteli olabilmesi için zamanında kesilecek, kamış kaliteli olacak.
Zamanda dediniz baharda mı, sonbaharda mı?
Hayır, mesela 10. ay, 11. ay, 12. ay, 1. aya kadar kesilir bu.
Evet.
Yaptığım kamışlar benim kaliteli. Şu gördüğünüz krom paslanmaz 0,5 milimetre. Bunları kendim yapıyorum. Yine şu başpare dediğimiz Berlin, bu da o şekildedir.
Hı hı.
Efendim şimdi söyleyeyim. Şu da ayrı bir üflemeli alet. Bunları da ben kendim yapıyorum.
Ne mesela?
Bu şekilde
Mesela şurada hani olmazsa olmaz aletiniz nedir? Buyurunuz, siz de buyurunuz.
hepsi var burada.
Mesela.
Hepsi var burada.
Yani şöyle hani geleneksel isimlerini şöyle sayabilir miyiz?
Mesela şu çapak alma, perde açma. Ondan sonra şu boruları, pirinç boruları keserdim eskiden. Şu ses kutusunun içerisindeki şeyi açıyorum ben, deliği. Yine çekicimiz diye her şey yani yaramayan bir şey yok burada. Hepsi yarıyor işimize.
Şu ne mesela?
Hangisi?
Şuradaki.
Şu mu?
Evet, ilginç.
O mesela gelen arkadaşlar boynuz diyorlar ama o boynuzu da ben astım. Camız boynuzu diyorlar, manda boynuzu. Fakat manda boynuzundan şey yapılabilmesi için bunun içerisi boş olmaması lazım. Buraya kadar dolunması lazım. Onu da şimdi kolayını bulmuşlar. Ben sanatçı arkadaşları kötülemek istemiyorum.
Hı hı.
Mesela bunları üst üste koyuyorlar.
Bunu ne yapıyorsunuz onu? Evet.
Ondan sonra şu şekilde prese veriyorlar. Bu hale getiriyorlar.
Bir bakayım.
Kesiyorlar. Manda boynuzu diye yapıyorlar. Aslında orijinali bu şekilde dolu olması lazım.
Evet. Müzik aleti olarak mı kullanılıyor?
İşte şunu başpare dediğim şu yapılıyor efendim.
He, şu mu yapılıyor?
He.
Ama sanki bunlar plastik gibi görülüyor ama şuradaki bundan mı yapılıyor?
Plastik değil, plastik yok. O derlin dediğimiz bir sanayi ürünü var. Ondan yapılıyor.
Evet. Yani eski geleneklerde ondan yapılıyordu.
Şimdi evet. Bakın şunu da söyleyeyim.
Buyurunuz.
Fethi Komutanımız emekli asker, yeni asker emekli oldu.
Hoş geldiniz. Evet.
Öğrencilerimden biri de bu Kültür Bakanlığı'ndan bu arkadaşım da belge aldı.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Beni ziyarete gelmiş, hoş gelmişler efendim.
Hoş geldiniz.
Siz de kendinizi tanıtın.
Bitti. Bir çekimimizi bitirelim de. Şimdi üstadım, şöyle mesela insan yetişiyor mu? Sizi şöyle alalım biz. İnsan yetişiyor mu? En çok merak ettiğim şey o.
Ne gibi?
Yani yerimize insan yetiştirebiliyor muyuz? Sizin gibi kendi yerinize insan yetiştirebildiniz mi?
İşte bu arkadaşımız
Tamam ama şimdi o daha yeni. Diyelim hani siz 25 seneden bahsediyorsunuz. Çok uzun süredir. Yani yerinize insan sizin gibi yetişti mi? Yetişiyor mu yani?
yetişiyor şimdi. Bunlar nereden ortaya çıkıyor? Yetişti ki yapıyorlar. Bu arkadaşımız internetten sürekli.
Yeni derken ben 3 yıllık ney yapım sanatçısıyım.
Ne kadar güzel.
Evet.
1,5 yıllık Kültür Bakanlığı sanatçısıyım.
Ne kadar güzel. Şimdi üstadımızla beraber çalıp söylüyormuşsunuz galiba. Küçük bir kendinize ait bir şey çalamaz mıyız?
Valla şimdi bir kara sesine bakayım boşta. Boşta alayım. Olmadı. O
Şu da olabilir.
O do diyez ya. O do diyez, onu bulmak önceden şey yapmamız lazım.
Akort yapsın.
Şimdi hanımefendi,
Herhangi bir şeyle çalabilir miyiz?
ya şimdi akort yapmamız lazım.
Olsun. Olsun, bir şey olmaz. Böyle bir hafif bir şey çalalım.
Şunu tutturamam mı hocam şöyle al. Şimdilik şöyle al.
Dur bakayım bir tane de.
Evet, mükemmeliyetçi insanlar böyle
Var da
Ya
maalesef ama olsun.
ha.
Videomuzu kapatmayalım.
Anlık
Daha yani üstadımızın ismini öğreneceğiz.
anlık oldu ya. Evet. Hocamla biz çok programlara da katıldık beraber.
ya şimdi
Hocam yani böyle, evet bakınız. Şimdi biz şey mi yapıyoruz şu anda? Akort mu yapıyoruz?
Aynı akordaki bulmaya çalışıyorlar.
Ha, bu olabilir o. Ha.
bir tane. Hadi.
Oldu abi.
Olmadı.
Biz de hayatımızda ilk kez gördüğümüz şeyleri görüyoruz.
Şu olsa yine yeter.
Ama telif içeren bir şey olmasın, kendinize ait bir şey olsun. Kayseri'ye has bir şey de olabilir.
Tamam.
Benim kendimden o.
Buyurunuz.
Eledim eledim.
Olur.
Karar şu mu abi?
Şu.
Şu. Eledim eledim, gönlü keledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte yavrum belek beledim.
Efendim şimdi akort aceleye geldi, oturup akort yapmak lazım.
Evet.
Olsun, çok güzel.
Biraz şey oldu.
Aniden oldu.
Ben çok teşekkür ederim. Şöyle adınızı soyadınızı bir alalım videomuzu.
Efendim ben şimdi emekli öğretmenim. Emekli olmadan da önce bunu yapıyordum. 25 yılın üzerinde bu sanat.
Nerelisiniz? Kayserili mi?
Kayserliyim.
Neresinden?
Orası bende kalsın.
<laughs> Ama şimdi yani Kayseri'nin neresinden sanat?
<laughs> Kayseri Pınarbaşı kazası.
Çok güzel, gitmedim ama yakın zamanda o Tunceli Ovacık'tan gelirken geçtim.
Tamam, tamam. Güzel bir kazamız var.
Evet. Buyurunuz. Hı hı.
Suyu oldukça bol, soğuk. Şimdi şunu söyleyeyim. Sanatı ben İçimden gelerek bir hobi olarak başladım. Kendimizi sanatın ortasında bulduk daha doğrusu.
Evet, çok güzel.
Ayrılamıyorum ve adım Seyfi Günay.
Adınız soyadınızı söyleyin. Soyadınız?
Seyfi Günay. Fakat Seyfi Hoca diyebilirler beni.
Evet, lakap olarak Kul Mustafa olarak biliyorlar çünkü.
Evet, evet.
Peki ne kolay öğreniliyor mu?
Şimdi her şeyin bir zorluğu var. Elbette kolay diye bir şey yok. Ekmeği bile çiğnemeden yutamıyorum. Biz buraya gelen müşterilere önce bir ses çıkarttırmayı öğretiyoruz.
Evet.
Daha sonra tutuşları öğretiyoruz. Temel tutuşları. O şekilde biz ders isteyen arkadaşları yönlendiriyoruz.
Ne kadar zaman? Ne kadar zaman? Ses çıkarana kadar değil mi? Ondan sonrası kolay.
Tabii tabii.
Evet.
Temel tutuş, ses çıkarma işte o önemlidir yani.
Evet. Peki bu videoyu yayınlamamıza müsaade edersiniz tabii değil mi hocam?
Ya, tabii ki istediğin zaman edersiniz. Bir de ben şimdi mesela Kültür Bakanlığı'nın Kayseri Valinin izniyle, Kültür Müdürlüğü'nün kendi şeyiyle 4 defa yurt dışına fuarlara katıldım.
Çok güzel.
Tanıttım yurt dışında kendi kültürümüzü.
Hı hı.
O şekilde
Kendinize ait eserleriniz var mı?
ne gibi?
Mesela hani bir şeyler yani evet.
Beste.
Yok bu şimdi neyi ayrı, yapımcı ayrı, neyzen ayrı.
Olsun ama çalıyorsunuz şu anda. Ama şimdi şöyle bir şey, çalıyorsunuz yani.
Yok ben şimdi
Bestekarlık farklı bir şey,
Ama olsun
o ayrı.
yapımcılık farklı, icra farklı.
yine belki olabilir yani.
Yok orada öyle bir şeyim yok şimdi.
Mesela şurada bir çekim yapmıştım. Şu tarafta bir yerde.
Evet.
Mesela o beyefendi de çok güzel bir eser çaldı yani.
Ben hepsini çalarım.
Aha.
Eser de
Çalar ama imal ediyor. Eseri yok.
Şimdi eser derken Mustafa Bey'le biz istediği türküyü söyler, kendi çalar, ben onda eşlik ederim.
Çalarız, evet.
Peki bakımı nasıl oluyor?
Bakımı bunun fındık yağı veya tatlı sıvı badem yağı, susam yağı gibi yağlarla yağlanır.
Hı hı.
O yağlanma işinde biz alan vatandaşlarımıza izah ediyorum zaten.
Ne kadar zamanda bir yapılması gerekiyor? O önemli. Ben de zeytinyağı demişlerdi.
25 günde veya bir ayda, 25 gün veya bir ay.
Ama sık sık çalarsa, çalmazsa
İster çalsın ister çalmasın.
yukarıdan aşağı dökecek değil mi?
O ayrı. Şimdi onun izahatı size yarım saat alır.
Hı, yok hayır şöyle bize biz yağlamasını falan çekmiştik.
Efendim yağlaması şöyle.
Ankara'da bizim üstadlarımız vardı da bizde.
Şimdi bunu şu bütün perdeleri kapatıyoruz biz.
Evet.
Bu o şelvan naylonun adı nedir?
Anladım, streçle.
Streçle sarıyoruz.
Hı hı.
Şuradan yağı döküyoruz.
Tamam.
Bir çay bardağı. Buradan döktüğümüz zaman böyle böyle değil de ağır ağır döndürerek bu şekilde 4-5 defa yaptıktan sonra bir pet bardağı döküyoruz.
Evet. Evet.
Damlamaya başlayınca ikinci pet bardağı da koyuyoruz. Bir saat kadar süzülüyor.
Evet.
Streç naylonunu çıkartıp Temiz bir bezle siliyoruz ve evimizde de naylon kabında durmayacak.
Hı hı.
Düz bir yerde veya asılı duracak.
Hı hı.
Başpare dışa gelecek şekilde, şu şekilde.
Evet. Öyle duracak. Bu bilgi mesela çok güzel bir bilgi. En azından hani herkes size gerçekten dua eder. Yani kıymetli bilgiler önemli.
Teşekkür ederim.
Fakat biz bir bilgiyi öğrenmek için gerçekten çok zorlanıyoruz. Ama herkeste bir değişik, farklı bir anlatım oluyor ve tecrübe oluyor sayın öğretmenim.
Evet.
Biz insanların bunu sevmesini en azından psikolojik olarak, destek olarak sade bu değil.
Tabii.
Müzik aleti mutlaka çalınması gerekiyor. Mesela ritim duygusu çok önemli bir şey.
Tabii.
Ben daha önce de buraya uğramıştım ama müsait değildiniz. Talebeleriniz vardı.
Evet.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Şimdi şunu da söyleyeyim.
Buyurunuz.
Burası Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür ve Sanat Merkezi olarak kullanılıyor.
Evet.
Fakat Büyükşehir Belediye'miz biz burayı vakıflardan kiralamış.
Hı hı.
Burada bütün sanatçılar var.
Biliyorum.
Herkes kendi sanatını icra ediyor.
Hı hı.
Gelen vatandaşlar biz burada hem yardımcı oluyoruz hem bilgi veriyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel biliyorum. Arkadaşlar da farklı yerlerde yani sanat Kayseri'de güzel bir şekilde ilerliyor.
Evet. Tabii.
Ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Müsaade ederseniz yayınladığımız zaman göndeririz inşallah videoyu.
Tabii tabii.
Daha önce geldiğimde bir kere geldiğimde müsait değildiniz. Bir kere geldiğimde kapalıydı. Çekim yapmıştım dışarıda, herkesi çektim. Ama hocamız sağ olsun yani bugün de bir tevafuk oldu.
Evet.
Çok teşekkürler.
Efendim biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok çok sağ olun.